Eski okulum, üç kuşaktır burada yani. Ben, çocuklarım, torunlarım hep o okulda okuduk. Anılar gitsin, şimdikilerin anıları daha düzgün olur inşallah ama yani demek istiyorum gerekliydi yani okulun yıkılıp yeniden yapılması. Hani geçen gün yine Bursa'da beş bir, beş büyüklüğünde deprem oldu. Evlerde sarsıldık, rahatsız olduk. Hani böyle bir çocuk yani yeniden yapılırsa en azından öğrenciler sıkıntı çekmez yani. Yani iyi olur kısım düşüncesindeyim. Herkes için hayırlı olsun diyecek bir şey yok ama yapılması ihtiyaçtı yani. Şu andaki çocuklarımız da aşağıda okuyor. Zübeyde Doğum Evi'nin orada. Yapılırsa çok memnun oluruz yani. Bir an önce de yapılması lazım. iki bin dört senesine de yetiştirilirse çok daha iyi olur.